Tek tabanca. Bir düşman kaldı. Bir düşman.
Evet, Valorant'ın büyük güncellemesine az bir süre kaldı. Güncelleme tarihi geldikçe de ajan hakkında ufak tefek bilgiler, sızıntılar da gelmeye devam ediyor. Geçenki videomuzda yeni ajanımızın sızıntıları hakkında konuşmuştuk ve bir de viral olmuş troll bir ajandan bahsetmiştik. Şimdi de elimizde olan yeni bilgilere bakalım. Öncelikle ajanın kadın mı yoksa erkek mi olacağı henüz belli değil. Ajanımız yüksek ihtimalle Hindistanlı olacak. Özel yeteneklerini sudan alacak ya da su ile bir bağlantısı olacak. Karakterimiz oyun içinde hangi amaca hizmet edeceği henüz net değil. Fakat söylentiler kontrol uzmanı ya da öncü olacağı söylüyor. Ajanımızın kod ismi Mage. Gerçek isminin de Varun Batra olacağı söyleniliyor. Bir de kadın karakter mi yoksa erkek karakter mi bu son günlerde bayağı bir tartışılmaya başlandı. Ama hem kulis söylentilerini hem de yorumları detaylı bir şekilde incelediğimde çoğu kişi kadın karakter geleceğini söylüyor. Ama tabii ki bu henüz kesin değil. Bu arada nedense bazı kişiler oyuna gelecek olan yeni ajanı sürekli kopya bir karaktere benzetmeye çalışıyorlar. Yani sonuçta Valorant'taki ajanlar sadece Valorant için tasarlanan özel karakterler. Ama bazı kişiler sırf insanları trollemek için de tanıdık simaların görsellerini sanki Valorant ajanıymış gibi süsleyip forum sitelerinde kandırmaya çalışıyorlar. Diyeceksiniz ki yok artık. Poseidon'la ya da X-Men karakteriyle de kimseyi kandıramazlar. Ama maalesef birçok kişiyi kandırmayı başarmışlar. Özellikle de X-Men karakteriyle. Geçen videodan da hatırlarsanız X-Men karakterini Valorant karakterine benzetip forum sitelerinde birçok kişiyi kandırmayı başarabilmişlerdi. Şimdi de ortalıkta bu resim dönüyor. Yalnız bu seferki X-Men karakterine göre daha anlamlı olmuş. Çünkü biliyorsunuz ki yeni ajanın su ile bir bağlantısı olacağı söyleniliyor. Ama tabii ki bu bağlantının Poseidon'la örneklendirilmesi gayet komik ve troll olmuş. Diğer tasarımı incelersek de açıkçası şu iki görsel öyle bir tasarlanmış ki sanki Valorant'ın resmi tasarımı gibi olmuş. Bu arada yaklaşık 14 gün sonra gelecek olan yeni koleksiyon Valorant sosyal medya hesaplarından bir kısmı üstü kapalı da olsa tanıtıldı. Fakat daha sonra bu tanıtım hemen silindi. Henüz resmi olarak oyun içinde olmadan tanıtıldığı için silinme ihtimali yüksek. Fakat neden daha önce sosyal medya hesaplarından paylaşıp sildikleri henüz belli değil. Videomuzu bitirmeden önce Discord adresimize katılıp son bilgilerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hızlı ölebilir amına. Helal.
Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Kuvvet işareti burada.
Bir düşman kaldı.
Helal abi. Abi sen ne yaptın öyle amına koyayım ya?
Ne?
Sen nesin be? Şş, şş, sen nesin oğlum?
<laughs> Blok oyun şov ha? <laughs>